Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte yine video atmadığım için 5 gündür falan video atıyorum. Sesler kapalı mı? Bakayım hemen. Ben kapalı, tamam.
Let's go kick some.
Şimdi ben şu ses efektini de kapatayım da. Arkadaşlar bugün elimde yani kötü bir hesap var. 11 karakterli falan. Dur bakayım, şunu yapayım ben. Enderli kazalan nerede lan? Heh, tamam. Şimdi ben bu hesapta yani 512 kupalı 11 karakterli kötü bir hesabım var elimde. Bu benim hesabım, daha yeni açtım. Bugün bu hesabı böyle belki şuralara veya buralara getiririz. Bu arada Muhteşemler Kulübü'nü kazanmayı unutmayın. Biliyorsunuz. Şurada kötü bir şey demediler. Sadece orası uzun olduğu için sansürlendi. Brawl Stars tarafından arkadaşlar. Onu lütfen düşünmeyin. <clears throat> Şimdi elinizle başlayalım. Bakalım. Biz zaten kupa kaçacağız. Görevlere bakmaya gerek yok. Şöyle maç başlasın. Şu arkada hemen iki yük var. Hızlıca onları alıp güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Bum bum. Şöyle güzel karakter. Evet. Bunu atalım. Bum bum. Gel bakayım buraya. El Paco. Oh oh. Çipi çipi. Ay pardon. Ama çok güzel şarkı. Çok tatlı bir şarkı o. Oy oy oy. Hop hop. Hayır hayır ya. Arkadaşlar. Bir şey yapıyordum. Ne olmadı? Neyse. Ben hızlıca başlatacağım. Bu maçı görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Tamam mı? Hızlıca bu maça başlayacağız. Lan o Poco'nun adı neydi lan? Aynı Poco mu geldi? Bum bum bum. Dum dum dum. Güzel. Şöyle kırsak var ya, ikisi de gelsin. Tüh. Neyse.
Şöyle atalım. Üf, kaç yük var lan. Lan yüklerimi çaldılar. İndirdim. Rico. Rico, Rico. Ne haber bul? <laughs> Güzel. İlk maçımızı hallettik. Şimdi bir maç daha yapacağız. <clears throat> Bu benim öbür yan hesabım arkadaşlar. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya en az 5 like istiyorum. 5, sadece 5. Zaten 5 sizin için bir şey değil ya. <laughs> YouTuber'lar milyonlar abone ve like alıyor, o sırada biz. Ne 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 ne. Yani az like alıyorum. Az, gerçekten az like alıyorum. Görüntülenmem çok değil. Bir videoda 500 falan da var. Ya o da yani ilk videolarımdan bize orada ilgi çekici bir videodu. <clears throat> Böyle çok güzel yapmayı planlıyorum. Bu hesabın adına enfeksiyon koydum. Çünkü daha iyi olur bence ya. Enfeksiyon yani. Anlarsınız ya. Enfeksiyon oppa. Enfeksiyon oppa. Bu arada arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu gelmesi için kanalıma yorumlara yazın. Ben bakacağım. Yani bakacağım, eğer çok isterseniz getireceğim bu hesabı yine. <clears throat> Of, şurada bir adam var. Hop hop bum, aldık. İyi. Zaten botlar kolay alınıyor. Öbür maç bir şey yaptığım için, bir kişisel bir şey yaptığım için <clears throat> öyle tıkandık. Of be, ne güzel kupa geldi. 550 olduk şimdiden. Boyu almaya çalışıyoruz arkadaşlar bu arada. Boyu aldığımızda iyi olacak bence oldukça.
Bu arada arkadaşlar <clears throat> Angela hakkında ne düşünüyorsunuz? Leo Pepsi mi? Angela karakteri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Leo Pepsi'yi öldürdüm. <laughs> Leo Pepsi. O karakter yani değişik ya. Ama çok da yani benim tarzım değil o karakter işte. Ama Piper'ım olmadığı için yani o karakter işimi görecek knockout'ta büyük ihtimalle. Oo, ne oldu lan orada? Ama yani sizin düşünceniz de farklı olabilir. Onu ben karar veremem. Of, oha. Ayı. Ayı oğlu ayı. Oyuk ne be hayvan ya. 500. İyi. İyi geldi, iyi iyi. Bir şey uğraşalım. Ender Ender. Destansı mı? Lan. <laughs> Jackie'nin kostümü çıktı. İnşaatçı Jackie. Alayım fotoğrafını. <laughs> Ben aldım fotoğrafını yine de. Yani önemli bir şey olmasa bile yine de aldık fotoğrafını. Lan şu çıksa ne güzel olur be. İlk defa destansıdan yani sprey veya <clears throat> şey çıkmadığını gördüm. Neydi adı? <laughs> İşte ya ama boş verin işte. Onun çıkmadığını gördüm. Şundan. Adını unuttum ya. Adı neydi lan? Dilimin ucunda ama neyse. Uf be. Abi Çinçan abi. Bayağı iyi hesap ya. <clears throat> Of, Edgar lan. Edgar'ın içinden El Primo çıktı arkadaşlar. Çok değişik adam babam. <laughs> Adam da korktu büyük ihtimalle. Bakın dedim. Anam. Aldım aldım. Oy o ne be. Bot da. Yani bizim de canımız. Botun içinden arkadaşlar El Primo çıktığını gördünüz mü? <laughs> Of. Be. No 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 no. Rus, Rus git buradan Rus. Ben Türk'üm lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Biz Türk'üz.
Biz korkmayız ondan bundan. 550 kupada mı başladık ne? Yok, 530 kupada falan başladık, evet. <clears throat> Şimdi iyi oldu. İyi. Oo, hemen başlayalım maça. <clears throat> Zero bot. Hayır, bunun Discord'una katılmayın arkadaşlar. Senin Discord'una katılmayacaklar dostum. Adama bak ya. Böyle isimler banlanmalı. Of, vurdum. Aldım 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 aldım. Mamına mamına mamına. Oha. Kazanma serisi 6. İyi. Ya bu ne biçim bir isim ya? Hayır ya. İnşallah o sana gelmez. Sana gelmez, sana gelmesin inşallah. <clears throat> O vurmadan ben vurayım dedim. O isim gelmesin lütfen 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 lütfen. Çok kötü linçleniriz. Oh, şu maçtan çık çık çık. Çık abi çık. İnşallah. O ismi karalayacağım büyük ihtimalle. Olmaz ya. Ya yine mi abi ya? Ya ciddi olamazsın ya. Şu ismi ikinci kez görüyorum ya. Söyleyemem ya. Abi. Oh be. Allah razı olsun Gaz. O herif var ya. Allah Allah, adama bak ya. İki tane gördüm o isimden. Bir az önceki maç ama neyse. Bu isimleri galiba karalamak zorunda kalacağım. Abo, ne biçim bir isim ya. Tövbe estağfurullah. Yüce Allah. Adam gazı gitti. Şunları almadan edemem arkadaşlar. Bakın. Bunlar nimet nimet. <laughs> Bu arada Ramazan'a giriyoruz arkadaşlar yani.
Ramazanınız mübarek olsun. Şimdiden. Ramazan'a giriyoruz arkadaşlar yani. Şimdiden Ramazanınız şimdiden mübarek olsun. Of be. Alıyoruz bunu arkadaşlar ve ondan sonra Bo gelecek. Bunu açıyorum bence ya. Ben olsam bunu açıyorum. Ya abi şuradan bir Bibi çıksa var ya. O 950 mi? Çok güzel indirim. Oha. İlk defa Supercell'in bu arada bir şey yaptığını görüyorum. Arkadaşlar ne olur videoyu izle. Gerçekten emek veriyorum. Hoppa. Ağla çikolatası. Bum bum. Shelly ile kaç maç kazandık la biz? Abi gel şuraya ya. Üf. Kaçıp kaçıp duruyorlar. Bari üstüme doğru gel. Anam bak yükümü aldı. Ya herkesin neden Discord'larını yazıyor bunlar ya? Allah Allah ya. Hayatımın en berbat maçlarını yaşıyorum abi. Daha iyi bir isim koyamaz mısın ya? DC'ni neden koyuyorsun ki? Bunun da DC'sine katılmayın arkadaşlar. Yani isteyen katılsın ama ben katılmayacağım tabii ki. Lan. O karakter ne lan? Lola'ymış. Vurdum. Ben kaybettim mi lan? He o zaman. Hatırladım. Şöyle güçlendireceğim biraz. 5 mi oldu lan Max? Tüh. Altın. Oha. 350 mi? Abo. Supercell ne yapıyorsun be?
Arkadaşlar bugün Rico'da da indirim var. Buna da indirim varmış. Buna da. En düşük. Taşların fiyatına bakalım. Ben bakacağım. Oha. Puh size. Bir de en iyi fırsat diyorlar utanmadan be. Şuraya ben Lucas yazayım de. Yok ya da yazmayacağım. Bu kadar ilerleyemeyecek galiba ya. 520 kupalı hesap. Bayağı geliştirecek yavaş yavaş. Şu boyu alıp videoyu kapatabiliriz belki. Yani öyle olacak arkadaşlar. Şöyle aldık yükümüzü. Adamın canına bak be. Banana. <laughs> Banana, banana. Rus. Evet, zaten bu oyunda Rus görmemek imkansız gibi bir şey. Gel bakayım kardeşim sen. Gel. Gel hadi gel. Gel de zorluk çıkartma diyorum ben sana. 10.000 canı var. Bum bum bum. Enfeksiyon. Bum bum bum. Eğlenceliydi be. Oha, hapını alıp gidiyorum ben. Bay bay <laughs> diyeceğim. Bakalım kaç kupa yedik. Tamam. Hesaplaşmada başka bir karakter de alalım. Görev olan karakterim var mı benim? Yok. O da biraz Brawl Pass'e özel be. Öf be. Elmasla alınan zamanlar daha iyiydi ya. Bu arada arkadaşlar hangi oyunu çekmemi isterseniz yazın. Çinli bir dayımız var. Merhaba. <laughs> İki dokunmalık cam. Bir tane daha Çinli var. O da Max. Max merhabalar. Merhaba. Abi vur. <laughs> Az kalsın gidiyorduk lan. Oha. O ne lan? Kos.
Hocam daldım. Daldım vallahi daldım. Billahi de daldım. Bum bum. Oha. Hamsi Tuli mi? O ne be? <laughs> Hamsi Tuli. O ne ya? Adamın adı ciddi ciddi Hamsi Tuli. Hamsi. İnşallah yeter lan. Alabiliyor muyuz Ro'yu acaba? Spike var. Ya yine Discord'da ne yazmış? O karşıma çıkmasın. Lütfen. Çıktıysa da hemen GG olacak. Spike al sana. Aha Spike. Ay Spike diyorum lan. Frank. Frankenstein. Ya hayır. Lan ben bunu daha az önce birkaç maç önce görmedim mi lan, bu aynı kişi değil mi? Ya abi karşıma çıkma ya. Ya git başka kişilere takıl, bana takıldı adam. Abi 5 kupa yok. Ciddi ciddi 5 kupa yok. Lan Supercell'i boğarım he. Adama bak ya, 5 kupa vermemek için neler yapıyor. Allah'ım. Ya Rabbim sabır ver bana. Sonunda yavaş yavaş gerçek adamlar geldi. Gel gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Pardon. Linç yedik. Linç'i çakacaklar. Ben daha ne yedim. Bu videodan sonra linç. GG gelecek. GG. Ağzını toplayacağım. Abi. Ohan. Huya. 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 Allah. Allah'ım lütfen kupa düşmesin. 3 aldık. Ya vallahi için ya 2 kupa Allah'ım. Çok sinir oldum şu an. Çok sinir oldum. Çok sinir oldum ya. Bu ne? Bu nedir lo? Ya bu nedir lo? Ay Supercell ID mi? What? What is this? Lan dalsana. Lan. Yenilme yenilme yenilme. Zaten 2 kupa var. 2 kupacık. 2 kupacık.
Abi yapma, bir eksini. Dalga geçiyor bu oyun benimle ya. Ya sen benimle ne geç? Daryl alacağım. Yeter artık, Daryl alacağım. Arkadaşlar şu artık boyu alıp kapatalım videoyu. Yeter artık, çıldıracağım ben. Bu nedir ya? Bak. Hocam bir şeyli geliyor yanıma. Bir bo geliyor, delirtmeyin ulan beni. Delirtmeyin. Bombastik. Hadi hadi çekil yanımdan. Run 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 run. Bak kardeşim illa bu olacak değil mi? Hayır hayır hayır. Hayır, bu olmayacak. Bu olmayacak anam. Babam. Dayım. Kızım. Hoş. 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 Ya illa taktı bana kafayı manyak. Ya taktı bana kafayı ya. Allah'ım oh be. Allah'ım sana şükürler olsun. Oh be. Bu ne biçim bir derttir ya. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Ben tankı seçeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu artık burada kapatıyoruz.